Karton sevdası. Ve kare yastık gibi şeyler de koyunca yerlere onların da üstüne geçip oturuyorlar. Ne hikmetse kartonlara olan bir sevdaları var. Duman da çok seviyor kutuda oturmayı ama şimdi Gecem'le Venüs kapmışlar kutuları. Bir taneydi, paylaşamıyorlardı. İkinci bir tane daha bulduk, koyduk. Şimdi her biri bir kutuda oturuyor öyle. <laughs> Öyle. Ne oluyor kutuda? Değişik mi oluyor? <laughs> Çok evdekiler de öyle. Böyle bir karton bir şey koydunuz mu onun üstüne. Küçük de olsa onun içine girmeye çalışıyor. Tek ayağını olsa sokuyor. Antikalar. Antika mısınız siz? Reziller. Duman da burada ayaklarıma dolanıyor. Ne güzel gözlü oğlum. Güzel oğlum. Durmuyorsun ama yüzünü göstermiyorsun. Yok. Güzel gözlü oğlum. Duman. Gel. <laughs> Dur, seni çekiyorum. Yakışıklı oğlum. Nöbet değişimi. Kutulardakiler değişti. Duman ve Simba oturuyor şimdi kutularda. Venüs kutu dışında kalmış. Banu, Zümrüt, Oscar, Prenses, Gecem. Venüs kutunu mu kaptılar? Kaptılar mı kutunu kızım? Hı? Kaptılar mı? Rudi. Öyle mi oldu? Sana da kutu alalım. Venüs kutuları en çok Venüs seviyor. Venüs hep kutuda oturuyor verirsek. Evet, kutuda yer kalmamış. Feraye de yukarıdaymış. Ne var?
Venüs artık bize alıştı. Eskiden buralara inmiyordu. Yukarıda duruyordu. Kaçıyordu ve 2-3 metre yaklaşınca kaçıyordu. Şimdi bayağı böyle yakınına kadar gelebiliyoruz. Bize alıştı. Değil mi Venüs? Vav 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 Venüs. Oscar. Çok konuşuyorsun ama. Ne şikayet ediyorsun? Niye şikayet ediyorsun? Ne oldu? Hı? Hizmetlilerin iyi çalışmıyor mu? Ayvah eyvah. Hadi bakalım. Görüşürüz. Ben gideyim arkadaşlarına yemek vereyim. Evet, onlar da yesin değil mi? Yürüyeceğim biraz benimle. Venüs de refakat edenlerden. Yolda bir yere mama bırakıyorum. Biraz ilerleyince orada kalıyor, böyle alıştık. Hadi bakalım. Bahar bebeklerini buraya getirmiş. Dördünü gördüm. Öbürü de oralarda olabilir. Yapraklardan göremiyorum. Sosis verdim. Alışsınlar buraya. Bahçeden de öbür tarafa gidip oradan da rızıklarını alırlar. Gel gölge, aşağı gel, vereceğim gel. Gel gölge gel. Şu iç kısım vardı diğerleri. Sosis haşlamıştım. Onları getirdim. Bunu atacaktım ama buradan verdim. Aa, korkuyorlar bir de. Bir de korkuyorlar. Hadi al bakalım. <laughs> Sana da verelim mi? Dur. Hem tutup hem çekip hem vermesi zor, zor oluyor. Al bakalım. Al bakalım gel. Gel al bakalım. Alışalım birbirimize. Tabii bahçenin iç kısımlarında pek fazla insanla muhatap olmadan büyüdükleri için korkuyorlar. Diğer tricolor kızı göremedim. Aşkım çok güzelsin. Neyse bakalım. Şimdi bahçeden içeri attım. Bu ikisi duvarda oturuyor. Aşağıya inmediler. Kızlardan biri indi. Diğer kızı göremedim. Sarman da burada, şuradaki yaprakların arkasında. O diğer kız nerede acaba? Bahçeye bakayım.
Odin de buralarda. O çocuğumun da gözüne bir şey olmuş. Ne olmuş? Niye kızarmış senin gözün bakayım? Allah Allah. Bir şey mi battı çocuğun gözüne? Gel bakayım, akıntı makıntı yok herhangi bir şey. Ne yaptın? Oyuncak mı yaptın onu? Top. Ama onunla sonra arabaların önüne koşarsınız. Doydunuz tabii. Susam yiyor. Oğlum gel bir bakayım gözüne. Gözün neden kızardı senin? Çeşit tansiyon falan mı? Leo gelmedi. Şimdi de Tekirler de iniyor. Biri inmişti zaten. Öteki de indi. Karaburun'un da mamasını verdim. Onu bekliyordu. Sosis de yiyemedi. O tip şeyleri yiyemiyor zaten. Sadece bu bebek mamasını rahat yiyor. Onun için ona bunu veriyorum. Gölgenin de gözünü bir sorayım ben bakayım. Ne olabilir acaba? Daha önce hiç karşılaşmadım. Gözü kızarmış ama genelde biz insanlarda böyle göz tansiyonundan falan kızarabiliyor. Belki onun da öyle bir şeydir. Şurada sarman oturuyor. Bir bakayım. Diğer tricolor da şurada. İyi, beşi de burada var. Şu başını çıkarttı şimdi ağacın altında. O da buradaymış. Diğerleri de burada. Hepsi iyi. Şimdi net gözüktü. Öbür tricolor olan da, yani üç renkli olan da aşağıda okulun arasında. Alex. Leo nerede Alex? Bugün de Leo yok. Odin burada. Odin'i 2 gün görememiştim. Bazen böyle işte bir yere gidiyorlar, gelmiyorlar. Tok oluyor. Seslensek de umursamayabiliyor. Değil mi Odin? Susam. Gölgiş şey de yok. Aramis de yok. Ama dediğim gibi onlar yaş gereği 1,5 yaşında oldukları için geziyorlar. Gölge bile 3-4 sokak öteye gidiyor artık. Bunlar anca iki sitenin arasında mekik dokuyorlar. Susam hiçbir yere gitmiyor. Susam ne zaman gelsem burada kedi evinde yatıyor oluyor.
Evet, bu bıştık. Gel. Gel dost olalım. Gelmez misin? Bu kedi evinde yatın, tamam mı? Bak odalar var. Çok güzel odalar var. İçinde süngerler var. Rüzgar da almıyor. Tam önünde mama da var. Kedi evinin önüne de mama koyuyorum ben. Kabı dolduruyorum. Şimdi yağmurlarda olduğu için yağmurda çıkıp istasyondan yiyemezler diye. Uzun zamandır gerçi öyle iki tarafa da mama bırakıyorum. Burada kim atlamış? Aman aman bak kaydırak da var. <laughs> Burada eğlenceli burası. Ha, kimse de size bir şey diyemez. Gelin hadi Sarman. Sarman ve diğer kız. Onlar da burada. Sarman yukarıda. Diğer kız da orada. Diğer kız biraz daha korkak. Sarman, hadi inşallah sizleri yaşatırız. Anne bırakmak üzere çünkü. Önümüzdeki haftaya bırakmış olur diye düşünüyorum. Artık benim çocuklarım. Artık siz benim çocuklarımsınız. Anneniz istifa ediyor. Müdür ben. Tamam mı? Daha doğrusu köleniz ben. Yağmur başlıyor ufak ufak. Bahar. Bahar, bebekleri bırakıyor musun? Bana mı bırakıyorsun bebeklerini? Bu güzellikleri. Kızım, inşallah seni yakalarız salıya. Sen gidersin. Umarım da dişlerine bir, ağzına bir çare bulurlar. Tedavi uygulanır. Bazen çünkü sadece üstüne yazıp gönderiyorlar. Veterinere götürün diye. Onların yapamayacağı bir şeyse inşallah yapabilecekleri bir şeydir. Değilse de zaten o zaman geldiği gibi iyileşir iyileşmez hazır elimizdeyken veterinere götürürüm. Bunda bu derdi bitsin. Çok güzelsin kızım sen. Hoş geldin. Hadi bakalım. Nüfusumuz artıyor. Yine.
Şimdi büyükler burada çok fazla durmaz. Aramis, Protos, Bahar, Karaburun, canavar. Canavar gelmedi. O kadar da pis pisi dedim. Susam küçüklere tuhaf tuhaf bakıyor. Bunlar nereden çıktı diye. <laughs> Yeni onlar, yeni yeni komşuların. Hepiniz bir yerde yatın. Dediğim gibi büyükler zaten yavaş yavaş burada bütün gün durmayacaktır. Yemek yiyip gideceklerdir. Normalde buranın misafiri çok. Ama küçükler olduğu için durmuyorlar. Hercai de yok. Onu da görmedim. Leo da gelmedi. Leo nereye gitti acaba? Odin. Odin. Gel oğlum. Bakayım orana ne yapışmış senin? Sakız mı yapışmış? Gel. Gel onu alayım. Bayağı da bir yapışmış. Ey Allah'ım ya Rabbim, bu sakızları neden yollara atarlar? Neden? Yani sadece kedilerin üstüne yapışması değil. Ayakkabıya yapışıyor. Yere yapışıyor. Çirkin görüntüler o. Zaten anlamış değilim hiçbir şey. Sakız yapışmış hayvanın üstüne. Başka bir şekilde keserek çıkartmak lazım ya da kendi yavaş yavaş çıkartacak artık. Yani kuyruğuna da yapışmış galiba biraz. Yağmur başlıyor. Ben ufak ufak buradan gideyim. Çok sevindim. Burada daha uzun <laughs> durmak istiyorum. Ama yağmur gelmeden diğer işleri de halletmem lazım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.